Merhabalar herkese, kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bir deste seç yayınıyla daha karşınızdayım. Bu deste seçler haftalık ve zamansız arkadaşlar, biliyorsunuz. Birinci destemiz hareket, hava kartı. Üzerinde at sembolleri var. Koşturan at sembolleri var. İkinci destemiz eğlence, keyif ve müzik kartı. Gördüğünüz gibi üzerinde bir keman var. Ve üçüncü destemiz değişim, rüzgarlar kartı ve üzerinde koca bir kasaba var gördüğünüz gibi. Evet, destenizi seçin arkadaşlar, yorumunuza başlayalım. Evet, merhabalar birinci deste. Şimdi arkadaşlar bir şeye geri dönüyor gibisiniz ama başka bir şeyden sonra. <laughs> İşin özeti. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bu böyle mesela işle alakalı olabilir arkadaşlar. Çok böyle iştir, projedir, o minimal bir şey olabilir. Öyle bir vibe alıyorum açıkçası. Ama ilişki falan da olabilir tabii, durumunuza göre dinleyin. Şimdi kupa şövalyesiyle bir kupa kralını elde etmeye çalışmış gibi gözüküyorsunuz. Değnek sekizlisiyle bakın sürekli bir dört nala oraya, nasıl desem, orayı fethetmek için saldırılar düzenlemiş gibisiniz adeta. Yani sürekli bir atak halinde olmuş gibisiniz. Fakat fakatı çünküyle değiştiriyorum. Çünkü aşıklar kartıyla belki aradığınız insanın bu olduğunu düşündünüz, belki aradığınız işin bu olduğunu düşündünüz, belki bütün olayınızın bu olduğunu düşündünüz. Yani böyle inanmış gözüküyorsunuz özet. Ve sürekli bu yüzden bu yönde ataklar yapmış gibisiniz. Fakat bu atakların hemen hemen hepsi sonuçsuz kalmış ve bu iş çözülmüyormuş gibi gözüküyor. Kılıç onlusuyla aksine bitiyor ve bitmek zorundaymış gibi gözüküyor. Çünkü şunun aydınlanmasına varıyorsunuz sonunda. Kupa kralına kupa götürüyorsunuz arkadaşlar. Yani ne demeye çalışıyorum? Ne demeye çalışıyorum? Tereciye tere satmaya çalışıyorsunuz gibi bir şey var burada. Yani sizde şövalyelik mertebesinde bulunan bir şeyi krallık mertebesinde ona zaten sahip olan birilerine vermeye çalışıyorsunuz. Yani eğer bu işle güçle alakalı bir şeyse bir konudaki yeteneğinizi zaten o konuda herkesin yetenekli olduğu ve hatta sizden belki daha iyilerinin olduğu bir yerde değerlendirmeye çalışıyorsunuz. Bu bana şeyi hatırlattı. Aslında gerçekten tam olarak da öyle bir hikaye. Bir arkadaşımın elinde bir sürü maket varmış ve maketleri satamamış.
Çünkü Facebook grubunda maket gruplarını bulmuş. Yani maketlerle uğraşan insanların gruplarını bulmuş. Tabii bu insanlar kendileri de maket aldıkları, maket piyasasını çok iyi bildikleri için falan maketleri satamamış. Gibi bir şey anlatabiliyor muyum? Yani neyi kime götürdüyseniz ya da neyi nasıl bir ortama götürdüyseniz, iş güç falan da olabilir. Bir, o zaten orada bolca var. İki, onu sizden daha iyi yapan insanlar var. Ya da ona sizden daha fazla sahip olan insanlar var. O şey neyse. Yani ilişki ise de böyle. Yani sizden daha fazla X bir şeye sahip olan ve sizin verdiğiniz o X şeye çok da ihtiyaç duymayan, dolayısıyla hatta onu sizden daha iyi yapan birini elde etmeye çalışmış gibi gözüküyorsunuz. Ama sanki sonunda şey anlıyorsunuz. Tam da bu yüzden olmuyor. Tam da bu yüzden olmuyor. Çünkü tereciye tere satmaya çalışıyorum. Ve bu beni daha çok hiçbir sanki yeteneğim, hiçbir becerim, hayata katabileceğim hiçbir şey yokmuş gibi bir duruma düşürüyor. Çünkü dediğim gibi yani vermekte olduğum şey neyse, onu kime vermeye çalışıyorsam, nasıl bir ortamda onu değerlendirmeye çalışıyorsam o ortamda zaten bolca var yani. Bu yüzden sanki böyle bir aydınlanmaya vardığınız için, ama bu aydınlanmaya varmadan önce kartman olmuş. Bu aydınlanmaya varmadan önce kılıç onlusuyla önce bir böyle bu çabanızın acı bir sonu var sanki. Yani deniyorsunuz, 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 haber bekliyorsunuz, sanki sürekli haber bekliyorsunuz. A, sonunda negatif haber çıkıyor. B, haber çıkmıyor ama siz artık böyle bekle, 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 bekle kılıç onlusuyla döngüyü kapatacak kadar. Bu işten vazgeçecek kadar ya da tamamen umudunuzu kesecek kadar depresifleşiyor olabilirsiniz. Ama bu sizi bir aydınlanmaya götürüyor. Bir dakika ya, tabii ki olmuyor çünkü hani doğru bir alışveriş, doğru bir ticaret kurgulamış değilim çünkü burada da ondan. Bu da sizi daha önce ilgilendiğiniz ya da nasıl desem böyle, çünkü arkanıza dönüp bir başka insana gidiyormuşsunuz, arkanıza dönüp bir başka ekibe gidiyormuşsunuz gibi hissediyorum. Dolayısıyla bu böyle çok rahat geçmişle geçmişle alakalı olabilir. Ama geçmiş olmak zorunda değil. Yani sadece yön değişikliği yapmaktan bahsediyorum. Gerçi olmak zorunda değil dedim ama kıyamet kartı var en nihayetinde. Burada da ölüler mezarlarından kalkıyor. Daha önce ilgilendiğiniz her neyse. Ben geçmişten bir şeymiş gibi anlatacağım. Daha önce ilgilendiğiniz orada bir başka kişi ya da bir başka şey var. O tılsım yedilisi, değnek ası ve büyücü enerjisinde. Yani o toprak, değnek ve hava enerjisinde. Tam da sizin elinizdeki kupa yok onda işte. İşte burası doğru seçenek. Yani Örnek vereyim, mesela ilişki üzerine örnek vereyim. Siz duygusal olarak çok süper bir iyi anlamda veya kötü anlamda manipülatif olabilirsiniz. Siz duygularınızı çok yoğun yaşıyor olabilirsiniz. Siz duygularınızı çok güzel gösteriyor olabilirsiniz. Sizin olayınız duygu, şefkat, koruma, kollama olabilir. Ama gidip bunu vermeye çalıştığınız kişi kupa kralı. Yani diyelim ki tam da bu işlerin ya da böyle duygusal meselelerin top noktası. Mesela kupa kralı benim için aynı zamanda psikologtur. Yani psikolog enerjisi verir bana kupa kralı. Yani dolayısıyla hani onu kime veriyorsunuz, anlatabiliyor muyum yani? Gibi. Ama mesela bu taraftaki kişi tılsım yedisine sahip, yani emek vermek, çalışmak, somut davranmak, süper değnek ası, ateş, arzu, tutkulara, itkilere sahip, büyücü kartı, zekaya sahip ama onda duygu yok işte. Onda da tam anlamıyla duygu eksik olduğu için işte bakın işi tam ilerlemiyormuş. Ya buna başka bir şey lazım, ben bu bitkiye bir türlü bakamıyorum diyormuş. Aa, bakın hakikaten bitki bakıyor. Bakın tam da bitkinin ihtiyacı olan şey su işte. Yani orada bir başka iş var, orada bir başka şey var. O tam da sizin vereceğiniz şeye ihtiyaç duyan şey veya kişi. O yüzden oraya geri dönüyor gibisiniz. Ya burada benim yeteneklerim daha çok aranıyor aslında. Burada yeteneklerim daha çok isteniyor. Aslında ben burada daha fazla parlarım. Hem kendimi iyi hissederim çünkü bir işe yarıyor. Yani bir şey katıyor hissederim. Hem de insanların bir işini görürüm yani. Diyor gibisiniz. Yani insanların tam da ihtiyacı olan şey burada benim elimde. Ama burada bana ihtiyaç yok. İhtiyaç olmadığı gibi benden daha iyileri var. Bu da bana kendimi gittikçe ve gittikçe daha kötü hissettiriyor. Diyor gibisiniz arkadaşlar. Dolayısıyla motion kartıyla hareket zihinsel olarak bakın atlar koşuyor. Zihinsel olarak yer değiştiriyor, yön değiştiriyor gözüküyorsunuz. Zihninizde çarklar yeniden dönüyor. Yani diyebiliriz ki zihninizde kartlar yeniden dağıtılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla yeniden bir plan yapılacak. Yeni bir yöne dönülecek. Daha önce belki es geçtiğiniz bir yön. Yani bu hafta böyle bir zihin, hesap, kitap trafiğiniz artacakmış gibi gözüküyor özetle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, ikinci deste. Yorumumuza hoş geldiniz. Şimdi burada bir grup dinamiği varmış gibi hissediyorum. Ya iki kişisiniz ya üç ve artı ya da üç kişisiniz. Fakat şöyle bir şey var şimdi. İki, yani üç kişilik bir grup olduğunuzu varsayalım. Grup üyelerinin ikisi arasında çatışma çıkıyormuş gibi gözüküyor ciddi anlamda.
İki kişi olduğunuzu varsayalım. Yani burada bir ilişki, sadece iki kişilik bir ilişki yaşandığını düşünelim. Karşı taraf kendi içinde bir takım ciddi kavgalara girişiyor. Bu da ilişkiyi bitiriyormuş gibi. Yani burada her ne varsa ki bu ikinci ihtimal bence çok daha düşük. Bana daha çok böyle bir grup dinamiğiymiş gibi geliyor bu. Yani böyle birlikte iş yaptığınız insanlar gibi mesela. Birlikte bir iş, proje yönetmeye çalıştığınız arkadaşlarınız gibi. Burada tılsım üçlüsüyle birlikte yapılan bir şey var. Orada bir arkadaş grubu, bir ekip var. Fakat bu ekibin dünya kartıyla sonuna geliniyormuş gibi gözüküyor. Sebep şu. O ekibin bir, nasıl desem, güç kartıyla bir şeyi var. Lideri var diyelim. Bu kişi gerçekten lider değil aslında. Bu grubun çünkü özellikle öyle lideri olan bir grup olduğunu düşünmüyorum. Aslında herkesin eşit olduğu bir grup ama güç kartıyla bu kişi biraz fazla aslanlık yapıyor olabilir. Yani ne demeye çalışıyorum? Fazla kendini ortaya koyuyor olabilir. Fazla sözü geçsin ya da çıksın istiyor olabilir. Bir biçimde grup üyelerini rahatsız ediyormuş gibi gözüküyor bu. Kılıç şövalyesiyle bu yüzden sanki bir takım grup üyeleri de ya da oradaki bir kişi onunla çatışmaya giriyor, ona saldırıyor yani. Sanki kavga çıkıyormuş gibi hissediyorum. Bunun üzerine de sanki dünya kartıyla bu birlik sona eriyormuş gibi. Şimdi size gelelim. Siz şimdiye kadar bu grubun böyle biraz annesi gibiymişsiniz. Kupa Kraliçesi kartıyla, Tılsım 800 kartıyla. Yani çocuğuma, evladım kavga etmeyin. Hadi gelin şunu halledelim. Hadi gelin bunu yapalım. İşte Tılsım 8'lisiyle bunlar birbirleri didişirken aslında yapılması gereken oturup siz yapıyormuşsunuz. Ondan sonra işte Kupa Kraliçesiyle herkesi böyle sakinleştirip birbiriyle uyumlu hale getirmeye çalışan sizmişsiniz gibi gözüküyor. Ama şimdi bu grup dağıldığı için aslında bu sizin çok hayrınıza oluyor. Çünkü bir emeğiniz size kalacak şimdi Tılsım dörtlüsüyle. Belki paranız, emeğiniz, zamanınız, maddi manevi yatırımınız. İki, İmparator kartıyla siz bu iş her neyse bu yapılmakta olunan şey, bunu tek başınıza çok çok daha iyi yapacak gözüküyorsunuz. 3 tane kartımız var. İmparator, Başrahibe, Kılıç Kralı. Çünkü tam da bu grupta olmak size bir sürü şey kaybettiriyormuş aslında. Yani ya grup üyeleriyle uğraşmaktan yeterince işi yapamıyordunuz. Ya siz o insanlardan daha fazla iş yapıyordunuz ama ne bileyim belki geliri bölüşüyordunuz. Belki onların işini de yapmak zorunda kalıyordunuz vesaire vesaire. Bu sizi aslında daha da yavaşlatmış gözüküyor. Daha da kazancınızı aşağı çekmiş gibi gözüküyor. Ama şimdi hem yatırımınız tamamen size kalabilir. Hem imparator olup yani koç enerjisi kendi girişkenliğiniz ile yani ben kendi kendimin patronuyum. Ve yani burada girişimci benim, patron da benim noktasına gelebilirsiniz. Artı Şimdi diğerlerinin kavgası gürültüsü olmadığı için Kılıç Kralı'yla siz çok daha berrak bir zihin ve çok daha sağlam bir biçimde bu konuda her neyse bu üretim yapabilecek gibi gözüküyorsunuz. Ve Başrahibe kartı biraz şey var, nasıl desem, başka bir şey aldım aslında o karttan da şey söyleyeceğim, belki bu internetten yapılan bir iştir. Neyse, Başrahibe kartıyla da şöyle bir şey var. Belki tam da bu gruptan dolayı, bu grup dinamiğinden dolayı çok da ortaya koyamadığınız fikirleriniz, yatırımınız, paranız, emeğiniz, yani bunu tek başıma olsam çok daha şöyle yapardım gibi böyle yaratıcı fikirlerinizi şimdi ortaya koymak için de iyi bir zaman. Dolayısıyla müzik ve joy kartıyla bakın kız böyle gerinip sanki böyle oh sonunda diyormuş gibi. Yani aslında bu dağılış sizin için oh sonunda yani. Şimdi rahat rahat kimsenin prangası zartı zurtu üzerimde olmadan, kimseyle ilgilenmek zorunda kalmadan tek başıma rahat rahat böyle bu işi keyifle, zevkle oh yapabilirim diye böyle esniyormuş gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi orada o iki kişi birbirine giriyormuş gibi duruyor. Eğer bu romantik falan bir şeyse ya da ne bileyim birebir bir ilişkiyse, ikili bir ortaklıksa burada da kişi kendi kafasının içinde sürekli kendisiyle savaşıp kendisini sabote ediyormuş gibi gözüküyor. Yani bir tarafı kendini çok iyi ve yeterli görüyor sanki bu iş için. Fakat bir tarafı Kılıç Şövalyesi'yle ona sabotajlar düzenliyor. Onu gerçekten işini yapıyor olmaktan ya da gerçekten üretmekten alıkoyuyormuş gibi. Ve belki de bu sebeple, belki başka bir bahaneyle, tırnak içinde söylüyorum bunu. Karşı taraf özellikle gelip bahane veriyormuş gibi değil. O bile belki bunun bahane olduğunun farkına varmıyor ama karşı taraf gelip sanki bu ortaklığı bitiriyormuş gibi gözüküyor. Fakat bu sizin için hiç üzünçlüklü bir durum değil yani. Hani aa olur mu falan bir durum değil. Aksine rahatlıyor gözüküyorsunuz. İyi tamam, ben bu insanın dırdırından, kendi içindeki savaşından, kendi içindeki kavgasından, yaptığımı yapmadığımdan, oldu mu olmadığımdan kurtulduğuma, ona annelik yapıp onu motive etmekten falan kurtulduğuma göre şimdi bu şey her neyse tek başıma rahatça yapabilirim. Bu iş güç gibi bir şey de olabilir arkadaşlar. Yaşamak da olabilir dümdüz. Yani biriyle yaşıyorsunuzdur. Ondan sonra onunla daha zordur aslında. Şimdi artık tek başınıza yaşayacaksınızdır. Gayet hani böyle bir şey de olabilir. Çok sevgili arkadaşlar. Evet, yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet sevgili 3. deste, değişim destesi. Açılımımıza hoş geldiniz. Şimdi burada çok benzer temalar var. Bakın burada bir karakter böyle bileğine bağlı kalmış bir kasabayı sanki geride bırakmaya çalışıyormuş gibi bu kartta gördüğünüz gibi. Yani böyle bir geçmişinden ya da yaşadığı yerden, anlatabiliyor muyum? Kendi böyle kasabası, kendi bulunduğu daha öncesindeki yerden bağını koparıp uzaklaşmak, kaçmak istiyormuş artık gibi bir durum var. Benzer bir şey burada da var bakın. Burada da karakter karaya sırtını dönmüş denize bakıyor. Yani Dolayısıyla şöyle diyeceğim arkadaşlar. Belki bulunduğunuz şehre, belki bulunduğunuz işe, iş alanına, belki bulunduğunuz çevreye, her neyse sırtınızı dönmüş gibisiniz. Çünkü artık orada sizi kesecek ya da sizin işinize yarayacak ya da size göre yani sizi besleyecek bir şey yok. Kupa dörtlüsüyle bakın. Yani ne kadar fırsat gelirse gelsin. Yani fırsat aslında size bulunduğunuz yerde gelmeye devam ediyor. Ama tamamen böyle ben bunu açtım tişörtü giyen bir karakter ve ellerini bağdaşlaşmış hiçbir şekilde o kupayı almıyor. Çünkü daha önce de o kupayı değerlendirmiş. Hiçbir şey çıkmamış oradan. Dolayısıyla artık değerlendirmiyor bile fırsatları. Dolayısıyla bulunduğunuz yerde dediğim gibi ister o iş olsun, ister şehir, ister ilişkiler alanı, böyle bir şey var. Yani daha fazla burada hiçbir fırsatı denemek istemiyorsunuz. Çünkü size göre burada fırsat yok. Size göre yola devam etmek lazım. Başka bir yere gitmek lazım. Başka bir şey yapmak lazım. Tamamen belki çevre değiştirmek lazım. Çünkü burada o fırsat yok yani. Böyle bir kafaya girmiş gözüküyorsunuz arkadaşlar. Fakat lakin arkadaşlar öyle de değildir. <laughs> Şimdi bir saniye bir şey anlamaya çalışıyorum. Çünkü sizin aradığınız ne? Tılsım kralıyla tılsım kraliçesi. Yani siz tam böyle bir denklik arıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Tam böyle uygun bir, yani tam size uygun iş. Yani size daha fazlasını vaat eden değil, daha azını da vaat eden değil. Tam size uygun iş, tam size uygun partner, tam size uygun yaşam alanı, tam size uygun neyse artık o işte. Yani çift, özellikle tılsım konusunda, yani somut kazançlar konusunda, para konusunda mesela ya da gerçekten bir ilişki yaşamak konusunda, anlatabiliyor muyum? Yani tam o somut denkliği arıyor gibisiniz. Şimdiye kadar denedikleriniz arasında kılıç beşlisiyle adaylar içerisinde, olası adaylar içerisinde böyle bir şeyi bulamamış, günün sonunda tatmin olamamış gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bana soracak olursanız bu hafta bir biçimde nasıl oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Tılsım altılısıyla aslında tam da denginiz olan, gerçi bir şey söyleyeceğim. Bu olayın bu hafta gerçekleştiğinden emin değilim. Bence şöyle bir şey oluyor. Siz bu hafta şey konusunda netleşiyorsunuz. Benim burada dengim yok. Ben gideceğim, gidiyorum konusunda netleşiyorsunuz ya da tam da bunları düşündüğünüz zaman içerisindesiniz. Fakat bence daha ileride, belki hemen bugün değil ama daha ileride sizi bu düşüncenizden caydıracak bir takım şeyler olacakmış gibi gözüküyor. Birincisi, asılmış bir ve tılsım altılısı kartlarıyla o bir süredir olmayan şey neyse, o takılıp kaldığı için işte asılan adam, yani takılıp kaldığı için tam da size denginiz olan şeyi getiremeyen kişi, şey, durum ya da hayatın size onu yani hayat bunu nereden getirmiyorsa o dengeyi, bakın hani denge, tam dengi dengine ve denge. O neden gelmiyorsa o gelmeye başlayacakmış gibi gözüküyor.
Öncelikle güneş kartıyla böyle buna çok büyük sevinme var. Yani böyle bir olmayan, çok uzun zamandır olmayan şeyler olmaya başlıyormuş gibi. Fakat akabinde de kule kartı var. Yani bu bana şeyi düşündürtüyor. Nasıl desem? Hani bazen bir şeyin olmamasının dışsal olduğunu düşünürüz de sonra o şey gerçekten olduğunda aslında onu sabote etmekte olanın biraz da biz olduğumuzu, aslında o şeyin olmamasının işimize geldiğini, aslında bizim de o şeye belki hazır olmadığımızı ya da belki o kadar, yani hazır olmadığımız için o kadar layık olmadığımızı, genel olarak layık olmamak değil de hazır olmadığımız için layık olmadığımızı anlarız ya. Ya şey gibi mesela hani büyük ve iyi bir işte çalışmak isteyebiliriz ve çok küçük bir şirkette sıkışıp kalmış olabiliriz ama ve bundan çok şikayetleniyor olabiliriz ve belki komple ülkeyi bile terk etmeyi düşünüyor olabiliriz bunun için ama sonra süper bir yerden teklif gelir ve biz işte ne bileyim o süper yerdeki işe gideriz. Önce bu süper haberdir fakat sonra o süper şirketin talepleri gelmeye başlar ve biz aslında bir takım konularda bunca zamandır küskünlükle oturmakta olduğumuz için, hep başka bir yerin hayalini kurduğumuz için aslında tam da bu şeye emek vermemişizdir. Ya da son yapılması gereken şeyleri yapmamışızdır. Ya burada biraz şöyle bir şey var. Sanki kendi işinizde, atıyorum ülkenizde bir şey olmayacağını düşünmüşsünüz de yurt dışına taşımayı ve tamamen başka işler yaparak yani komple yurt dışına da taşımayı düşünüyor musunuz da şimdi size sizin kendi işinizle alakalı bir terfi çıkmış da siz de nasılsa artık ben bu işi yapmayacağım, gideceğim dediğiniz için belki almanız gereken son eğitimleri, öğrenmeniz gereken son programları <laughs> anlatabiliyor muyum yani? Ya uzun zamandır böyle kendinizi bu konuda geliştirmeyi bırakmış gibi gözüküyorsunuz. Fakat fırsatlar işte bir anda gelmeye başlayınca bu sorun ortaya çıkıyormuş gibi. Yani bunun hemen şu dakika olduğunu düşünmüyorum. Tekrar altını çiziyorum. Bence bu hikayede şöyle bir şey var. Siz şu an küskünlük evresindesiniz. Yani kendi şu an belki bu işiniz, ilişkiniz her neyse bu. Bununla alakalı hiçbir yatırım, hiçbir gelişme, hiçbir kendinizi geliştirme, hiçbir nasıl desem performansınızı diri tutma çabası içerisinde değilsiniz. Çünkü olmayacağına çok netsiniz yani. O olmayacak, beni tatmin edecek bir şey gelmiyor. Kaç kere denedim. İşte ben bütün arzularımı, isteklerimi alıp gideceğim. Sadece uygun gemiyi bekliyorum falan diyor gibisiniz. Benim size tavsiyem, siz gene de çalışın. Yani özellikle orada ne bileyim girilip çıkılması gereken sınavlar vardır. Hani şöyle bir şey vardır ya mesela Bizim örnek vereyim, mesela akademide herkes sürekli ALES sınavına girip durur. Ben mesela girmiyorum hiç. Gerekmediği sürece. Ama yanlış yapıyorum çünkü aslında ne zaman gerekeceğini bilmiyorum. İnsanlar sürekli düzenli olarak ALES'e çalışıp ALES puanı alıyorlar. Çünkü ALES puanına ne zaman ihtiyaç duyacaklarını bilmiyorlar. Belki bir yerden kadro çıkacak, belki bir yerdeki bir eğitime başvuracaklar, belki bir yerdeki bursa başvuracaklar. Bu yüzden ellerinde hep geçerli, yeterli bir ALES puanı bulunmasına dikkat ediyorlar. Ben girmediğim için ne bileyim işte burs murs bile görsem velev ki diyorum ki aa ALES'im yok ya ama ya daha hazırlandı ALES'e 6 ay gir de çık da bilmem ne. Oo ben zaten bu bursu kaçırırım diyorum. Dolayısıyla bursu kaçırmış oluyorum. Biliyorsunuz her alanın böyle hani gireyim bulunsun, şu eğitimi alayım kenarda dursun, şu işe yatırım yapayım kenarda dursun, şu sınavı vereyim. Mesela işte KPSS gibi çoğu insan için aynı zamanda. Hiç değilse kenarda bir puanın bir şeyin bulunsun. Burada böyle bir şey var. O yakın zaman içerisinde işinize yarayacak. Dolayısıyla, çünkü burada tekrar işler sizin için yoluna girmeye başlayacak. Dolayısıyla buradan tamamen umut kesmiş bir biçim. Çünkü gerçekten bir yerlere gitmeye karar verdiğinizi düşünmüyorum arkadaşlar. O kıyıda durup gelen geçen gemilere sadece bakıyorsunuz. Yani gerçekten başka bir yere gideceksiniz ve burayla bağlantınızı kestiğiniz gibi hissetmiyorum. Öyle olsa zaten burada fırsat gelse de sizi etkilemez. Siz gene çünkü değerlendirmezsiniz. Çünkü zaten gideceksinizdir. Sizinki daha çok buraya küskünlük. Yani gerçekten başka bir yere gitmek noktasında olduğunuzdan değil, duygunuz daha çok buraya küskünlük. Hani olmadığı için, istediğiniz gibi olmadığı için, tam denginiz bir biçimde olmadığı için işler her neyse. Benim size tavsiyem şunu bilin, yakın zamanda küskünlüğünüzü giderecek bir takım olaylar olacakmış gibi. Ve bu olaylar ilk başta çok sevindirici gelecekmiş gibi gözüküyor. Bunlar mesela Ağustos civarında oluyor olabilir. Zamansız baktığımı biliyorum. Şimdi zamansız dinleyenler için de açıklama yapacağım. Önce tam zamanda dinleyenler için açıklama yapayım. Bu gelişmeler Ağustos, Eylül ayında olabilir. Ama siz yeterince hazırlanmadığınız ve bir süredir zamanınızı küskünlükle ve bu konuda bu işiniz gücünüz meseleniz her neyse orada ataletle geçirdiğiniz için tam da vakti zamanında almadığınız puanlar, girmediğiniz sınavlar ya da kendinizi hazırlamadığınız ya da geliştirmediğiniz konular Kasım Aralık civarı, hatta böyle Ekim sonu Kasım Aralık civarı sizin önünüze bir sorun olarak gelip sizi o çıkmış olduğunuz kuleden aslında yetersiz, ben de yetersizmişim. Hani fırsatları da yetersiz diye yargılıyordum ama benim de şimdi onları yargılaya yargılaya konudan kopa kopa şimdi ben de yetersiz duruma düştüm diye sizin de o kuleden düşme riskiniz var. Dolayısıyla önümüzde ama hala aylar var. Bu konuda hala bence bir şeyler yapabilirsiniz. Dolayısıyla son bir gaz, belki kendinizi geliştirmekte fayda var. Diyelim ki zamansız dinliyorsunuz ve Ağustos ve Ekim-Kasım ayları sizin için hiçbir şey ifade etmiyor. Şöyle söyleyeyim, içinde bulunduğunuz ay ve ondan sonraki ay içerisinde bu konuda gelişmeler olma ihtimali var.
Fakat işte kendinizi yeterince hazırlamazsanız içinde bulunduğunuz aydan 2, 3 veya 4 ay sonrasında problem yaşamaya başlamanız ihtimali var. Kendinizi yeterince hazırlamadığınız ya da güncel tutmadığınız için, aslında burada hazırlamaktan ziyade bir güncel tutmakla ilgili kendini bir şey var. O yüzden o kadar çabuk kaçmaya çalışmayın. O kadar küskün durmayın. Bir de ne kadar duygusal olarak küskün olursanız olun, her zaman için işinizi gücünüzü, yani nasıl desem, bir takım puanları, bir takım şeyleri yapmaya devam edin. Yani ne kadar bir şey olmayacağını düşünseniz de kenarda işte KPSS puanınız bulunsun. Anlatabiliyor muyum? Ya da ALES puanınız bulunsun. Ne zaman işe yarayacağını bilemezsiniz. Onlar da öyle şeyler ki işe yarayacağı zaman elinizde değilse elinizde değil işte artık. Yani bir 6 ay falan kaybedersiniz. O yüzden diyorum hani eğitiminizi falan alın kenarda, sertifikanız bilmem neniz gerekiyorsa alın kenarda dursun işte. Hani size ne zarar dokunacak. Evet arkadaşlar. Açığımız bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.